Çağımızın en yaygın iletişim aracı olan telefonun serüvenini hiç merak ettiniz mi? Hangi aşamalardan geçti, nasıl ortaya çıktı, kim icat etti? Bununla ilgili bildiğimiz iki isim var. Alexander Graham Bell, Antonio Meucci. Şimdi gelin bu iki dahi adamı daha yakından tanıyalım. Alexander Graham Bell 1847 yılında İskoçya'da dünyaya gelen ünlü mucidin icat etmek istediği ve üzerinde yıllarca çalıştığı şey sağırların konuşabilmelerini sağlayacak bir aletti. Çok uzun yıllar tek amacı bu aleti yapabilmek olan Bell'in eline İngiltere'de bir kitap geçti. Bu kitabı okuduktan sonra sesin bir tel vasıtasıyla başka bir noktaya aktarılabileceği fikri zihninde canlanmıştı. İlginçtir ki o dönemde zihninde canlanan bu müthiş düşünce Bell için bir fikirken Antonio Meucci bunu yıllar önce icat etmişti. Uzunca süren çalışmalarının ardından sesi bir tel üzerinde yürütmeyi başaran Bell, 1874 yılında ses kaydeden bir kulaklık yaptı. 1875 yılında elektrik mühendisi olan yardımcısı Thomas Watson'la birlikte sesin bir tel üzerinden aktarılabileceğini ortaya çıkardı. Tarih 14 Şubat 1876'yı gösterdiğinde Bell telefon patentini aldı. Şimdi gelelim Antonio Meucci'ye. 13 Nisan 1808 yılında İtalya'da dünyaya geldi. 1854'te Teletrofono adını verdiği bir alet icat etti. Bu alet sesi elektrik dalgalarına çevirip tel üzerinden geçirerek diğer taraftan duyulmasını sağlıyordu. Bakıldığında bu bizim şimdi telefon dediğimiz aletin atası aslında. Teletrofono için 1871'de Cavead başvurusunda bulundu. Bu arada Cavead sistemi o dönemde her yıl yenilenmesi gereken bir patentleme sistemiydi. Meucci o yıl içinde hastalanınca tedavisi için gerekli parayı bulamadı. Eşi de bu yüzden Teletrofono dahil bütün icatlarını bir eskiciye sattı. Meucci iyileştikten sonra icatlarının peşine düştü tabii ki. Aradı ama ne bir icadını ne de bunları satın alanları bulabildi. En çok önemsediği icadı olan telefonun krokilerini kullanarak 1872 ve 73'te caveat'ı uzatabilmişti. Ancak maddi zorluklar sebebiyle 1874'te patent yenileme işlemini gerçekleştiremedi. Sonrasında icadının patentini alabilmek için bu krokileri Western Union'daki laboratuvara gönderdi ve incelenmesini istedi. Bazı kaynaklardan anladığım kadarıyla bu inceleme süresi 1,5-2 yıl kadar devam etmiş. Ve kadere bakın ki o sıralarda Graham Bell Western Union'da çalışıyormuş. Az önce de belirttiğim gibi inceleme süresi 1874'te başlıyor ve neredeyse 1876'da sona eriyor. Bir düşünün, 1876 yılı bizim için ne anlam ifade ediyor? Şimdi gelin videoyu biraz geri saralım.
Tarih 14 Şubat 1876'yı gösterdiğinde Bell telefon patentini aldı. Bunun üzerine Meucci Bell'e dava açtı. 1886'da mahkeme icadın sahibi olma konusunda Meucci'yi haklı buldu. Ama 3 yıl sonra Meucci hayatını kaybetti. 1893 yılında da Bell'in patenti sona erdi. Sonrasında bilim dünyasında bu konuda çok uzun bir süre sessizlik çöktü. Ve tüm bu olanlardan sonra 2002 yılında ABD Temsilciler Meclisi telefonun asıl mucidinin Meucci olduğuna karar verdi. Şimdi gelin konunun bir özetini çıkartalım ve telefonun asıl mucidinin kim olduğuna siz karar verin. Sesin bir tel üzerinde ilerleyebileceği gerçeği Bell için bir hayalken Meucci için bir icattı. 1854'te Meucci teletrofonoyu icat ettiğinde Bell henüz 7 yaşındaydı. Meucci çok büyük parasal sıkıntılar yaşarken Bell avukat bir arkadaşından maddi destek alabiliyordu. Meucci genelde yalnız çalışmak zorundaydı. Çünkü etrafında başka kimse yoktu. Ama Bell bir dönem elektrik mühendisi olan arkadaşı Thomas Watson'la birlikte çalıştı. Ve son olarak Graham Bell doğduğunda 39 yaşında olan Meucci fikirleri için çoktan çalışmaya başlamıştı bile.